Şimdi konuş.
Bak. Kız buldum sana.
Şimdi konuş. Hazırın arkadaşını bulduk da. Şimdi konuş diyeyim. Şimdi çekeyim.
Ay, evet canlar. Arkadaşımız bulduk annem bir belki yok mu şey orayı?
Çakmamış.
Kameramanlık yapamayacağım. Tabii yapan da. Bizimkiler geriye. Yaptırırsanız bir kartı bu da tukar yapayım.
Bakacağız sonra.
He? Parasız mı yarın? Yapıyor öyle.
Çok çok gelmiyor. Duracak kart öyle.
O dursun, geldi indirimli bir şey alacak. Daha iyi bak. Bir kart oldu mu? Her şey indirimde olacek. Yani. Tuvalete gitti bana. Gel topunu alalım şimdi bunu. Evet canlar, şimdi giriş yapıyoruz. Ha, öyle alamayacağım. Baştan topunu oku diyorsun.
Nereye oku diyorsun?
Bilmiyorum.
Ha, te.
Ya.
456.
Yok, te, te, te.
Ha, yaşın yandı.
Hazır. Hadi gidiyoruz Hazar, gidiyoruz.
Şimdi artık skaner yapacağız ya. Burada.
Buradan skaner yapacağız gayrı fiyatları.
Anam ama işte sen kaç para veriyorsun?
Bu da bak çanta var, kaç acaba?
Zaten biçemem, te basıyor.
Evet canlar. Arada bir müzik var, biz anlatacağız ama ikinci herhalde çekeceğiz yine. Evet canlar, biz geldik Çekya'ya. Globus'a. Çektiğinden kuluçka lazım.
Ne?
Araba almak istiyor. Nereye gidiyorsunuz koşu koşu?
Ne yapacağım, burada var.
Burada da ayağımız altında da adam yokmuş.
Yok, şu kenarda var.
Evet. Ramiş de hiç ileri gitmeyin, yavaş yavaş gidin. Ha? Dükkanı alıp da evdeyim ben. Hadi yükseğe bakalım. Getirdik seni Çekya'ya. Hadi gel bakalım. O da bekleyeceğiz topla ileride azıcık. Duramacık. Hazar Bey duramıyor bile yerlerde. Ay Hazar. Nereye gidiyorsun? Dur bakalım, dur annem, dede getirsin arabayı. Evet canlar. Ha? Ne diyorsunuz gençler? Ha. Abi kardeş, sakın konuşuyorsunuz benden.